Bu konu çok su kaldırır derler ya. Yaygın kullanımı bu hamur çok su kaldırır. Pilav versiyonu da var. Halkla ilişkiler konusu da biraz öyle. Kaç program çıkar bilmiyorum. Bakacağız. Edward Bernays kimdir? Halkla ilişkiler, Ivy Lee, P R, propaganda, Freud, psikanaliz, kamuoyu, kitle, asimetrik iletişim, Halkı Aydınlatma Komitesi ve tabii ki propaganda demişken Göbels. Hadi gelin başlayalım. Önce yine kavramlara yakınlaşarak başlayalım diyeceğim ama bu sefer biraz daha fazla ders çalışmamız gerekecek. Sizi hem bazı kavram hem de kişilerle tanıştıracağım ki sohbetimizin devamında mesele biraz aydınlansın ve birlikte düşünelim. Bir anlamda bölümlerin kullanım kılavuzu gibi düşünün. Ne demiştik? Edward Bernays, Halkla İlişkiler, P R, Ivy Lee, propaganda, Freud, psikanaliz, kamuoyu, kitle, asimetrik iletişim, Halkı Aydınlatma Komitesi, Propaganda Bakanı Göbels. Şimdi önce bu kavram ve kişileri biraz konuşalım. Sonra neler yaşanmış bakacağız. Mesela Lucky Strike konuşacağız ya da United Fruit Company ya da doktorlar, hatta kahvaltı alışkanlıkları gibi. Halkla ilişkilerle başlayalım. Halkla ilişkiler temelde bir kurum, marka, kişi, işletme veya organizasyonun, hatta yapının diyelim, hedef kitlesiyle, yani kime erişmek istiyorsa ona aktarmak istediği konu üzerinden iletişim kurmasını sağlayan yöntemlerin bütününü kapsıyor. Aslında bu faaliyetler bu kurumun, durumun algılanma halini oluşturuyor. Bu yöntemler, faaliyetler kabaca e, içine iletişim araçlarını alan, yani sözlü olarak çıkıp anlatmaktan tutun, basın aracılığıyla duyuru, reklam, dijital kanallar, etkinlikler gibi unsurları da içeriyor. Temelde kamuoyunu etkilemek, olumlu bir izlenim yaratmak ve işletmelerin, kurumların toplumla olan, ulaşmak istedikleri kişilerle olan ilişkilerini uyumlandırmak, bunu kurmayı aslında oluşturmak. Yani aslında halkı bilgilendirmek, iletişim kurmak. Tabii ki onları da dinlemek. Halk deyince çok geniş e, tanımlama gibi görünüyor. Konuya göre hedef kitle diye de ayırıyoruz tabii ki. Her konunun, her durumun, her işletmenin e, hedefi herkes değil. Daha basitçe söylersek aslında kime erişeceğiz sorusunun cevabı. Temelde samimi, tutarlı bir iletişim sürecinden bahsediyoruz. Daha doğrusu bu ideali veya olması gereken diyelim.
Öyle olmuş mu veya oluyor mu bakacağız. Ne olmuş, nasıl olmuş onları da biraz inceleyeceğiz. Ve bu alan aslında tarih boyunca <laughs> var olmuş diyebiliriz neredeyse. Modern dönemde gelişmiş, dönüşmüş. Listemizde P R var. P R nedir? Onu da hemen ekleyelim. Halkla ilişkilerin İngilizcesi Public Relations. P R deyince daha kısa oluyor, belki biraz da havalı. Bu alanda hizmet veren yapılara, ajanslara Halkla İlişkiler Ajansı, P R Ajansı diyoruz ve genelde daha çok basın iletişimi, medya iletişimi kapsamında hizmet veren yapılardan bahsediyoruz. Yani basın toplantıları, basın bültenleri, bunların hepsi dönüşüyor tabii ki. Röportajlar, gazete ve gazeteciler ile yönetilen süreçler. Dijital araçların eklenmesiyle birlikte bu alan dönüşüm halinde. Nereye doğru dönüştüğünü kestirmek zor ama haber alma konusunda oluşan kirlilik, yanlış, çarpıtılmış bilgi, hatta yalan haber gibi kavramların havada uçuşması bu meselenin karanlık tarafını körüklüyor. Öte yandan erişim ve derdini anlatma gayreti için de demokratiklik de sağlıyor, sağlamıyor değil. Nitelikli, doğru bilgiye erişmek için hala seçenekler var ama az. Bağımsız gazeteciler, yayın ve tanıtım mecraları bu anlamda nefes oluyor. Devam edelim. Medya ve medya iletişimi. Halkla ilişkilerin ana meselesi demiştik aslında medya iletişimi. Medyanın kelime anlamı Latince kökenli bir kelime. Araç, aracı. İletişimde bilgi, enformasyon, verinin iletimi, hatta kayıt altına alınması amacıyla kullanılan kanallara, araçlara iletişim faaliyetinin eklenmesiyle birlikte medya iletişimi oluşuyor. Kapsamı geniş gözükse de ağırlıklı basın, haber, yayın organları aslında burada daha çok bahsettiğimiz konu. Gelelim kamuoyuna. Kamuoyu kimdir ya da nedir? Aslında halkın bir konudaki görüşünü temsil ediyor. Genel düşüncesi, belli bir konu hakkında bir topluluk ya da grubu oluşturan bireylerin benimsediği görüş, yaklaşım, tutum, hatta değerlerin toplamı. Yani bu kelimeyi toplumun düşünce, kanaat ve fikirlerini ifade etmek için kullanıyoruz. Kitle ise daha çok e, ortak görüşten bağımsız oluşan rastgele gruplar gibi tanımlanıyor ve oluşan kitlenin bireysel özellik ve iradelerinden ziyade ortak bir karakter oluşumu söz konusu. Yani belli bir konu hakkında oluşan topluluk gibi. Bir de kamu var. Kamu, halka hizmet eden devlet organlarının tümü e, ya da bir ülkedeki vatandaşların tümü diye tanımlanıyor. Şimdi biraz kişilere geçelim.
Ivy Lee demiştik. Ivy Lee bin sekiz yüz yetmiş yedide doğmuş, gazete muhabirliği ve gazetecilik yapmış. Lee, Rockefeller ailesi, Pennsylvania Demiryolu, Amerikan Kızıl Haç Örgütü gibi çeşitli yapılarda çalışmış ya da danışmanlık hizmeti vermiş ve halkla ilişkilerin kurucusu olarak kabul ediliyor ki ileride en büyük rakibi Bernays olmuş. Peki Bernays kimdir? Edward Bernays modern halkla ilişkiler ve manipülasyon tekniklerinin öncülerinden biri. Hemen manipülasyonu da hatırlayalım. Burada yanlı bir yönlendirme var. Örneklerini konuşacağız. Edward bin sekiz yüz doksan bir yılında Viyana'da doğmuş, ailesiyle birlikte henüz bir yaşındayken Amerika'ya göç etmiş. Önce tarım eğitimi almış, ardından iletişim, medya ve propaganda alanlarına yönelmiş. İlk büyük halkla ilişkiler deneyimi Birinci Dünya Savaşı'nda olmuş. A B D için propaganda biriminde çalışmış. Böylece medya ve reklamcılıkla ilgili çalışmalar yaparak insanların düşünce ve davranışlarını nasıl yönlendirebileceği konusunda hem deneyim edinmiş hem de teoriler geliştirmiş. Belli ki bu süreçten çok etkilenmiş. Bernays doksanlı yaşlarında verdiği bir röportajda diyor ki, e, Arte'de yayınlanan bir belgeselden, e, belgeseli bölüm notlarına ekleyeceğim. Savaştan öğrendiklerimi barış zamanında da kullanabilir miyim diye düşünmeye başladım. Bu bir ihtimal olabilirmiş tabii ama örneklere bakınca bunu çok da fazla hayata geçirmemiş gibi gözüküyor. bin dokuz yüz on dokuz yılında New York'ta ilk P R ofisini açmış. Propaganda kelimesinin çağrışımı olumsuz olduğu için halkla ilişkiler kavramını da kullanmaya başlamış. Ve savaştan sonra öğrendiklerini kullanarak Lucky Strike sigaraları, Procter and Gamble, General Motors gibi yapılara danışmanlık yapmış. bin dokuz yüz yirmi üçte belirginleşen kamuoyu, Crystallizing Public Opinion ve bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında ise Propaganda kitabını yayınlamış. Bu kitapta kamuoyu manipülasyonunu detaylıca anlatmış, kitapları ayrıca inceleyeceğiz. yüz üç yaşında bin dokuz yüz doksan beş yılında Massachusetts'te ölmüş. Bernays ile ilgili bir önemli bilgi de Sigmund Freud'un yeğeni olması. Çalışmalarında psikanaliz teorilerinden de büyük ölçüde faydalanmış. Ne yazık ki. Freud'u da hatırlayalım. Sigmund Freud, Avusturya doğumlu nörolog ve modern psikolojinin temellerini atan psikanaliz kuramıyla tanıdığımız kişi.
Bu kuram kişinin geçmiş deneyimlerinin özellikle çocukluk dönemi ve bastırılmış duygularının bugününü nasıl şekillendirdiğine odaklanıyordu. Hatırlarsanız Jung bölümünde Jung'un bu yaklaşımı yetersiz bulduğundan ve insanın gelişmeye ve dönüşmeye de açık olduğunu eklemesinden bahsetmiştik. Freud'un zihinsel süreçler, bilinç dışı ve insan davranışları üzerine yaptığı çalışmalar, geliştirdiği teoriler, psikoloji dışında felsefe, sanat, edebiyat ve kültürel düşünceyi de derinden etkilemiş. Etkileyici bir kişi yani. Az sabır, birkaç kavram daha var. İki yönlü asimetrik iletişim modeli. Yaklaşık bin dokuz yüz yirmilerden yetmişlere kadar kullanılıyor. İki yönlü asimetrik model bilimsel ikna ile tanımlanıyor. Yani bulgu, veri ve teorilere dayalı doktor, ünlü liderler, kanaat önderleri aracılığıyla iletişimde veri kullanılıyor. İki yönlü simetrik iletişim bin dokuz yüz yetmişlerden sonra kullanılan bir model. Burada ise kuruluşla, yapıyla hedef kitle arasındaki anlayışı geliştirmek ve bir anlamda ara buluculuk rolü daha hakim. Yani karşılıklı anlayışı geliştirmek için iknadan çok bir takım verilerle iletişim bilimi teorileri kullanılıyor ki yine içinde tabii ki araştırma ve veri var. Bu modelde hedef kitleden gelen tepkileri kuruluşlar karar ve stratejilerinde daha yoğun dikkate alıyorlar. Birbirine yakın görünüyor ama bu iki yaklaşım arasındaki fark kabaca bir tanesinde daha veri kullanarak ikna yoluna gidilmesi, diğerinde ise iletişim modellerinin daha yoğun olarak kullanılması ve aslında o aradaki ilişkinin geliştirilmesi. Peki propaganda nedir? Bir öğreti, düşünce veya inancı başkalarına tanıtmak, benimsetmek ve yaymak amacıyla söz, yazı ve benzeri yollarla gerçekleştirilen çalışma. Yaymaca diye bitirmiş Türk Dil Kurumu. Burada bir öğreti, düşünce veya inancı başkalarına tanıtmak diye başlayan mesele, fark ettiyseniz benimsetmek diye devam ediyor. Kabul ettirmek, yani ikna. İknayı da şöyle tanımlıyoruz. Bir konuda birinin inanmasını sağlama, inandırma, hatta kandırma. Haydi kandırma. Peki propaganda bir fikri yaymak, hedef kitleyi fikren kazanmak, karşı tarafın düşünce ve inançlarını psikolojik bir çerçeve içinde devamlı telkinlerde bulunarak dönüştürme davranışına işaret ediyor aslında. Başka bir açıdan propaganda bir fikrin veya ideolojinin her çeşit yolu denemek suretiyle hedef kitleye kabul ettirilmesi. Her çeşit yolu denemek.
Yani propagandadan bahsettiğimiz zaman gerçeklerin hepsini yansıtmama gibi bir özelliği var. Akademik kaynaklardan şu tanımı da ekleyeyim. Kısa dönemli amaçlara odaklanılmıştır, tek yönlüdür ve duygulardan yararlanır. Yani ikna ederken duygulardan yararlanıyor. İyice akıllarda kalsın isterim. Ben de sizi mi ikna etmeye çalışıyorum, nedir? Tekrar ikna da önemli malum. Burada ne demek istendiğini bir sonraki bölümde Bernays'in bazı kampanyalarını anlatırken daha iyi anlayacağız. Geldik halkı ya da kamuoyunu aydınlatma komitesine. Bu kavram ilk Amerika'da karşımıza çıkıyor. bin dokuz yüz on yedi Nisan'ında A B D Almanya'ya karşı savaş ilan edince az önce bahsettiğim Bernays silahlı kuvvetlere katılmak istiyor ama gözünün zayıflığı nedeniyle kabul edilmiyor. Bir yıl sonra Kamuoyu Aydınlatma Kurulu'nda görev almaya başlıyor. Bu kurulun görevi önce halkı savaşın gerekliliğine ikna etmek, ardından müttefiklerin moralini yükseltmek, düşmanın moralini zayıflatmak ve tarafsızları kazanmak. Bu yapının kuruluşunda aktif rol oynayan Lippmann, Walter Lippmann, gazeteci, yazar ve siyaset bilimci, savaş süresince sağlıklı bir kamuoyu için onu beslemek gerektiğini savunarak gazetecilerin, entelektüellerin, kanaat önderlerinin, diğer medya profesyonellerinin propaganda beceri ve etkilerini kullanarak adeta savaşı meşrulaştıran bir tanıtım ofisi kuruyor. Görünen o ki, ilerleyen bölümlerde tarihine tekrar biraz bakarız ama tarihten bugüne biraz daha bilgi vermek, anlatmak, tanıtmak, duyurmak üzerinden ilerleyen, araya mutlaka manipülasyon karışmıştır, <laughs> İnsanın olduğu yerde tersi mümkün değil, halkla ilişkiler konusu on dokuzuncu yüzyılda ve yirminci yüzyılın başında çığırından çıkmış ve çıkış o çıkış. Hala o hal ile devam ediyor bu arada. Artan ve karışan bir ivmeyle. Ve az kaldı. Son iki başlığımız. Halkı Aydınlatma ve Propaganda Bakanlığı. Az önce halkı aydınlatma dedik. Bu konu İkinci Dünya Savaşı'nda başka bir coğrafyada Halkı Aydınlatma ve Propaganda Bakanlığı haline dönüşerek Almanya'ya transfer oluyor. Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi iktidara gelir gelmez ayağının tozuyla Halkı Aydınlatma ve Propaganda Bakanlığı'nı kuruyor. Başına da Göbels getiriliyor.
Paul Joseph Goebbels bin sekiz yüz doksan yedide Mönchengladbach'ta doğmuş. Çocukluğu hastalıklarla geçmiş, ayağında fiziksel bir rahatsızlığı olan Göbels, liseden sonra gimnazyumda eğitim almış ve daha sonra Heidelberg Üniversitesi'nde doktora tezini tamamlamış biri. Tiyatro ve edebiyata ilgisi var, tiyatro eğitimi de almış. Birinci Dünya Savaşı sırasında gönüllü askerlik başvurusu ayağındaki rahatsızlık sebebiyle kabul görmemiş. Ayrıca gazetecilik ve tiyatro alanında iş bulmakta zorlanmış. İlerleyen yıllarda öğretmenlik ve gazetecilik yapmaya başlamış, bir yandan da yazılar yazmış. Angriff gazetesinin genel yayın yönetmenliğini yapmış. Gazetenin adı ürkütücü, Der Angriff, yani saldırı. bin dokuz yüz yirmilerden itibaren siyasete olan ilgisi artmış. bin dokuz yüz yirmi üçte Nazi Partisi ile tanışmış ve bir süre sonra partiye katılarak çeşitli görevler üstlenmiş. Önce bölge yöneticilikleri, daha sonra ise propaganda yöneticisi ve nihayetinde bin dokuz yüz otuz üç yılında Halkı Aydınlatma ve Propaganda Bakanı olmuş. Temel yaklaşımı tekrarlanan mesajlar ve medyanın kontrolü. Basın, reklam, radyo, kulüpler, gazeteciler, sanatçılar, örgütler, özellikle sinema, ne varsa hepsini kullanmış. Ve bin dokuz yüz kırk beş yılında altı çocuğunu zehirleyip eşiyle intihar edene kadar da dozunu arttırarak propagandaya devam etmiş. Bu bir girizgah olsun. Biraz durumu, kavramları, oyuncuları irdelemiş olalım. Bir sonraki bölümde Bernays'in propaganda projelerini, kitaplarını, kampanyalarını daha detaylı anlatacağım. Biraz içinizi sıkmayı göze alarak. Niyetim sizi bunaltmak değil, asla. Fakat bu alanların biraz tarihini, sürecin nasıl bugüne geldiğini kavrarsak dönüşümün daha nitelikli ve anlamlı olacağını düşünüyorum her şeye rağmen. Her şeye rağmen diyorum, elbette farkındayım ki bakınca pek de öyle görünmüyor ama merak etmeyin. Görünen buzdağının sadece bir kısmı. Derinde bir yerde vicdanı olan her insan onu çalıştırabilir. Biraz gayret. Kalın sağlıcakla, merakla, heyecanla ve iyilikle.